Merhabalar ruh dostlarım. Evet, yine karşınızdayım ve sizlere güzel bir eril dişil açılımı yapmak istedim. İçimizdeki eriller ya da dişilsek içimizdeki eriller, erilsek içimizdeki dişiller şeklinde düşünebilirsiniz. Biraz empati yapmayı kolaylaştırabilir karşımızdaki insana ya da şu an içinde bulunduğunuz durumu neden yaşıyorsunuz? Bunlar için de sizlere güzel bir anlatım olabilir diye düşündüm. Tabii ki buralarda bir yerlerde abone ol tuşu var. Artık abone olup da izleyiniz ve özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında. Neslihan Şirin Kuşlar'dan isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında. Ve efendim sizlerle böyle daha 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 büyümek istediğim için abone olun diyorum. Büyük kocaman aileme katılmanızı, işte topluluğun ruhuna katılmanızı istiyorum. Çünkü bizler bu kanal açıldı açılalı 4 yıldır sizinle birlikte olmak istediğim için bas bas bunu söylüyorum. Çan tuşu var, onu da açabilirsiniz. Instagram hesabım, TikTok hesabım, her bir şeyler bu videonun altında bulunmakta. Oralara da sizleri bekliyorum dedikten sonra. Şimdi, evet, zamansız zamanlara niyet ediyoruz. Bu video zamansız, bir kere her zaman izleyebilirsiniz. Tarih koyuyoruz. Evet, tarih koyuyoruz. Çünkü sizlerin böyle zamansız zamanlara niyet ediyoruz. Şöyle bu videoyu ilk izleyen, ta ki ilk izlediğinden sonra ne kadar zaman sonraya kadar bir umut beslemeli ve diğer kişilere de sizler bir şans vermelisiniz. Yani tek kişiyi ömür boyu bekleyemezsiniz. İnsan ömrü bunun için çok kısa arkadaşlar. Topluluğun yüksek hayrına şifalanmamız dileğiyle güzel abonelerime, beğeni yapanlar ve yorum yapanlara gitsin diyorum. Gerçekten alma verme dengesi adına aldık, kabul ettik. Yorum yapın ya da ilişkinizden bahsedebilirsiniz. Bir şeyler söyleyebilirsiniz. Ben de yorumlarda cevap veririm. Ve bunun yanı sıra güzel bir iletişim oluyor. İnanın elimden geldiğince hemen kalp atıp ben de cevaplamaya çalışıyorum efendim. Ve böylece ilişkinizi de masaya yatırmış olabilirsiniz. İlla isimlerinizi vermeniz gerekmez. Totemimize dahil olun. Enerjimize, sinerjimize dahil olun diyorum her daim. Evet, şimdi aklınızdaki kişiler, eriller ya da dişiller olsun, karşılıklı konuşturacağız bakalım. Birbirinize neler söylemek isterdiniz, içinizde neler kaldı, bunların hepsini efendim söyleyeceğiz. İlişkisi olanlar, nişanlılar, sözlüler, evliler ya da yalnızlar bile bakabilirler. İçinizdeki istediğiniz kişi nasıl olmalı? Ya da siz çok farklı birini mi istiyorsunuz, bekliyorsunuz? Bunlar hakkında da bol bol konuşacağız. Hadi bakalım, şimdi bakalım eril ve dişil. Bütünün hayrına olması dileğiyle eril ve dişil. Öncelikle şöyle yapalım.
Son yapacağımızı yine yaparız ama ilkin olarak bir enerji kartı açalım. Hadi bakalım, alıyorum. Ya bir çekiyorum iki geliyor arkadaşlar. <laughs> Söyle diyor, konuş Neslihan diyor. Sizler mesaj bekliyor ya da bekleniyormuş sizden. Ya da güzel mesajlar alacakmışsınız. Şu an evrenden, benden yani. Bakın gerçekten konuşuyor ya, kartlar konuşuyor. Şimdi bir kere kafanız çok karışık ve karıştı bu eril dişil konuşturmasında. Anılardan neden kopamıyorsunuz? Yani anılardan kopmuyorsunuz ve bütün bütün bizim anılardan kopmadığımız için başımıza gelenler bunlar. Eski enerjiyi bırakamamak demektir bu. Geçmişi arkanda bırakıp geçmişimi arkamda bırakıp yüzümü şimdiye dönüyorum. Andaki mutlulukları fark ediyorum. Yaşam tasarımımla profesyonel yolumu birleştiriyorum. Evet. Eğer geçmişi bırakmazsanız andaki mutluluğu asla yaşayamazsınız. Asla ve şu kafa karışıklığınız asla bitmez arkadaşlar. Onun için gerçekten andaki mutluluğu yaşayın ve şu olumlama zaten benim burada açacak olduğum tamamıyla enerjiyi anlattı. Şimdi Eril size neler söylemek istemiş, neler demiş aslında, neler anlatmak istemiş bu ilişki boyunca aklınızdaki kişi de erilse eril. Eriliz. Şimdi dişiller izliyor mesela. Eriliniz size neler söylemek istemiş, neler anlatmak istemiş ama siz anlamamışsınız ya da yanlış anlamış olabilirsiniz, olabilir insanız. Hadi bakalım Eril size neler söylemek istemiş. Bak demiş ki Eril size, Eril sizlere demiş ki arkadaşlar bu yeteri kadar çıktı zaten. Ben demiş çok mutluluk istiyorum, şans istiyorum. Hayattaki şansım yaver gitmediyse ben kendime parada bulamadıysam aşkta şans bulmak istiyorum. Yani size aslında ben şans istiyorum diye bakmış. Çok da doğal, normal bir olay. Eril böyle demiş ve diyor ki benim bir hayatım var, geziyorum, tozuyorum. Belki de ben daha da gezmek zorundayım işlerim dolayısıyla. Sosyal çevrem var ve burada ben mistik bir insanım. Rüyalar görüyorum. Ben senin öyle zannettiğin gibi çok kolay kanan ya da işte hemen gel deyince gelebileceğim bir insan değilim. Ben de mistizme inanıyorum. Ben de bunları kullanıyorum hayatımda demiş. Siz anlamamışsınız. Belki de kalkıyor bir falcıya gidiyor. Belki de kalkıyor birilerine danışıyormuş. Ve bu ilişki hakkında bir şeyler öğreniyormuş arkadaşlar. Bakın gizemler dökülüyor, bu eril neyin nesiymiş. Ve eril size diyor ki Ben çok acı çektim geçmişimde. Şimdi de çekiyorum, gece uykusuzlukları çekiyorum. Arkamdan çok insanlar bana darbe vurdu. Bu yüzden temkinli davrandım sana karşı diyor ve farklı buldum diyor. Farklı buldum, yani aradığımı bulamadım diyor. Yani bu bir giden eril ya da sizinle evli bile olabilirsiniz. Umduğunu bulamamış olabilir. Lütfen davranışlarınıza o zaman dikkat edin sevgili evli olan ruh dostlarım. Yani siz davranışlarınızı değiştirmediğiniz takdirde bu ilişki böyle hani uçuruma doğru da gidebilir, hiçliğe doğru da gidebilir. Yani evli olması bir imzala size bağlı olması hiçbir şey değiştirmez. Çok güvenmeyin. Yani her zaman söylüyorum, sizin çöp diye attığınızı millet hap diye yutuyor yani. Ve burada ilaç niyetine yutuyor. Ve burada farklı düşünüyormuş. Farklı şeyler düşünüyormuş. Yani diyor ki aradığımı bulamadım, hayallerim suya düştü. Böyle bir ilişki tahmin etmiyordum. Çok baskı altında kaldım. Hayallerim, adaptasyonum, böyle her bir şeylerim dağıldı gitti. Adaptasyonum, işimse işim gitti, işte aşımsa aşım gitti ve ben farklı buldum. Şimdi ilişkisi kısa sürenler mesela 2-3 ay gibi sürüp ayrılanlar var ise aradığını bulamayıp da gitmiş. 8-9 sene, 5-6 sene böyle bir bayağı bir ustalık mertebesine erişmiş kişilerdenseniz de eril size diyor ki ben anlayamadım, geleceği düzenleyemedim ve ben burada ne dedim? Kendi kendime düşündüm. Bu dedim olmayacak. Ben buna karar verdim diyor. Ne yapabiliriz? Ben diyor buna karar verdim diyor. Öldüremeyiz adamı. Bir şey yapamayız yani, Allah korusun. Ve bakalım neler söylüyor size daha. Ne söylüyorsun eril? Dişile ne söylemek istiyorsun? İçinde kalıp söyleyemediğin nelerin oldu mesela? Şimdi bir kısmısı ve bir kısmısı olarak bakacağız. Evet. Belki de dile getirdi. Ailemle diyor, çok çevremle diyor, çok diyor yani benim sorunlarım vardı diyor. Zaten sorunlarım vardı ve ben de sorunlu bir ilişkiyi de diyor ya kaldıramıyorum diyor. Sorunlu oldu iyice diyor, hayatım sorunlu oldu diyor. Başka ne diyor bakalım? Evet. Başka ne diyor? Seni unutamadım, unutamıyorum diyor. Bak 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 bak. Hala enerjiler bağlı. Bağlı bağlı. Hala böyle enerjiler bitmemiş vaziyette. Seni diyor unutamıyorum diyor hayatımın. Yani unutamadım. Belki mantık yaptım gittim ama hala seni unutamadım. Hemen bakıyoruz bakalım. Neler söylüyor şimdi? Dökülüyor eril, dökülüyor.
Evet, iki şey arasında kalmış. İki durum, olay, kişi. Gerçekten. Ama şöyle bir şey. Bu kişi değil. Kişi değil. İki olay ve durum arasında kalmış. Aşk ve mantık. Bak ne dedi? Arkadaşlar iki şey arasında kaldım. Aile, sevgili ya da aşk, mantık. Yani ben diyor kaldım, bir türlü karar veremedim. Onun için bu ilişkiyi durdurdum böyle tap diye bu ilişki durdu. Bir şey ilerleyemedi. Kendime zaman ayıramadım. Ailem karşı çıktı. Bak şimdi bir sürü olasılık var. Kalabalıklara bakıyorum. Ailem karşı çıktı. Çevrem karşı çıktı. Sizlerle güzel bir şeyler yapmak istedim. Evet ama yapamadım. Neden? Neden yapamadın? Söyle bakalım Eril. Ay mutsuzum diyor. Adam yerlerde sürünüyor ve size yani belki lay lay lom geliyor bu söylediklerim ya da dışarıdan belki sosyal medyasından belki de işte dışarıdan bu adam çok çok güzel gibi gözüküyor. Neşeli gibi gözüküyor ama öyle değil. Mutsuz olmuş bu ilişkide, mutsuz. Ben gitmek zorundayım diye düşünmüş. Şimdi dişil, çok mu sıkıştırdın, çok mu boğdun adamı derler. Evet, bir tane daha açacağım, kusura bakmayın. Evet, çok işim var, vakit ayıramıyorum. Kendime bile ayıracak vaktim olmadığı için ben de diyor bu ilişkiye vakit ayıramadım diyor. Buyurun buradan yakın. O zaman niye başladın? Niye başladın? Niye heyecanlandın ya da heyecan duydun Eril? Bakar mısınız? Ben böyle bir şey, ben diyor gelemem diyor. Şu boş kartlarda neden çıktı onu anlamadım. Kafası bomboş karışık. <laughs> Bomboş karışık. Evet. Ya diyor ki yani ben diyor seni bekliyorum ama ben gelmiyorum. Bak şimdi böyle bir şey olabilir mi? Seni bekleyeceğim ama ben gelmiyorum. E o zaman bu çok saçma bir şey oldu. Çok saçma düşünüyorsun Eril. Çünkü bir insanı bekliyorsun, tamam. O sana geliyor ama sen hala ona gitmiyorsun. Reddediyorsun. Ay bu çok kötü bir şey. Sen oyun mu oynuyorsun Eril dişile karşı? Bir konuş bakalım. Niye oyun oynuyorsun? Düşündükçe geçmişe sıkışıp kalıyorum. Yeniye kapı açmama izin vermiyor evren diyor. Ya arkadaşlar düşünüyor düşünüyor olmuyor. Doluya koyuyor olmuyor. Boşa koyuyor dolmuyor diyenler gibi. Anılar kartı. Diyorum ya Neslihan Şirin kartları var ya cuppa cuppa oturuyor ya. Öyle bir oturuyor ki böyle elbise gibi üzerine hiçbir potluk kalmıyor yani. Dedi ki anılar var dedi. Geçmişi silemediği için dedi sana dedi gelemiyor dedi bu insan dedi. Bitti. Zaten Eril'in söylediği de seni diyor yani bekliyorum ama ben gelmiyorum diyor. Yani senle oyun oynuyor bu. Oyun oynuyor yani gelmesi için Vakit istiyor. Bence zamanlaması var bu işin. Herkes için değil ama sevgili dişil, eril sana bunları söylüyor şimdi. Takdir senin. Ne yapabilirsin sen bu konuda? Şimdi ne yapabilirsin safhasına geçtik. Eril'e karşı. Dur Eril'i daha da konuşturalım aslında. Aa, yaz gün dönümü diyor. Yaz aylarında pırıl pırıl parlayan bu insan birazcık böyle şey istiyor. Şan şöhret, ün ya da çok nazar var üzerinde. Şu an bittim yani, bu erilde acayip bir nazar var. Ve yaz gün dönümünde diyor, tekrardan güneşli günlerde diyor, pırıl pırıl yani bir yenilik istiyor bu. Yaz ayları gibi bir irtibatınız olabilir, gelebilirim diyor. Siz onu çok böyle herhalde yükselttiniz, yücelttiniz gözünüzde. Eril gelecek misin diyelim yine. Atalar, nesiller. Yani yine aynı şeyi söylüyor. Atalar kartı genelde anıları anlatır. Geçmişi, anıları anlatmasa da ataları, atalar da geçmiş demek. Geçmişlerde anılar demek. Bilinçaltı anılarımız, öğretilmiş anılarımız. Doğarken biz öğrenerek geliyoruz bazı bilgileri. Peki Eril, gelmeye niyetin var mı? Yine son kez soruyoruz Eril'e, bakalım konuş. Ah. Yaşamak hiç iç açıcı değil diyor. Ama diyor sen varsın diyor. Yani hayatının bir dönemi, bir anında mutsuz olduğunda evet sen varsın. Yaşamak iç açıcı değil. Kendiyle ilgili sorunları var. Çok felsefe takılıyor. Evet, evet. Bak işte bu kart çok ilginç. Verdiği onca acıyı sen çekmişsin. Verdiğim acılara dayanıyorsun, beni sevdiğin içindir. Bekletmenin korkunç zehri öldürmüyorsa yine beni sevdiğin içindir. Senin onu delice, ölesiye beklediğini biliyor. Biliyor. Yani bildiği için de beni sevdiğin için diyor bütün acılara katlanıyorsun ama ben buna layık değilim ki. Ben gelemiyorum ki sana. Adam resmen eril gelmeyeceğim dedi. Başka ne diyorsun bakalım, gelecek misin? Evet, çok sert konuştu. Bu sefer ağzımızın payını verdi, resmen verdi. Bakar mısınız? Şu anda duygularımı açmak yerine mantığımı kullanıyorum. Bana layık mısın? Paşama bak ya. <laughs> Bana layık mısın? Olabilir. Denk görmeyebilir. Bu da normal. Hiç kimseyi küçük görmeyelim. Bu ego değil. Bu ego değil. Şimdi burada bana layık mısın diye sorarken denk miyiz? Mantık yapıyorum. Ben şuradayım, sen kendini yetiştirememişsin gibi söylüyor dişile. Ya da ben madden çok zenginim, sen değilsin. Ben de maddi, manevi, kariyerli zengin birini arıyorum. Ya da bana layık mısın derken sen çok tepedesin, ben çok aşağıdayım.
Yani sen daha iyilerine layıksın da diyebilir. Her iki şekilde de şöyle yaparlar değil mi? Her iki şekilde de sana layık mıyım acaba diyor ya da sen bana layık mısın? Yani denk görmüyor ikinizi. Denk değiliz diyor. Ay içim daraldı Eril. Tamam, anladık anlayacağımızı. Bunun da yine arkadaşlar ilk videoyu izlediğiniz andan itibaren çok fazla bir vakit vermiyorum. Bir ay diyorum. Bir ay gibi geçti içimden. Bekleyin, bir ayın sonrasında gerçekten işinize gücünüze bakın. Böyle düşüncede bir insanla uğraşılmaz. Yani hayalleri bile nereye gideceği belli değil. Ve hayatında insanlar var, sonuçta insanlar var, flörtöz bir insan. Sana burada gelmiş şey söylüyor, işte diyor ki ben diyor gelemiyorum, mantığımı kullanıyorum, mantık, mantık, mantık. O mantık yapıyorsa siz de mantık yapın. Hadi bakalım, anılar kartı çıktı ama son olarak ne söylüyorsun dişile eril? Beklesin mi? Ben bir ay verdim. Sen ne diyorsun? Evet, gayet güzel bir soru sorduk. Yahu adam beklemesin diyor. Şuna bak şuna. Hadsiz. Bakar mısınız? Şimdi bir şey olmuş arkadaşlar. Bir kırılma noktası olmuş. Bu zaten çoktandır bunu düşünüyormuş. Bir kırılma noktası olmuş. Bu kırılma noktası ona göre her neyse, size göre çok normal ki benim yaptığım ama ben ona bir şey yapmadım ki dediğiniz bir şey bile olabilir. Bu kırılma noktası kopma noktasına getirmiş sizi. Yani burada diyor ki kopma noktasına geldim, kabullenişe geç diyor. Kabullenişe geçmeli ya da mücadele etmelisiniz der Neslihan Şirin kartı. Ama ve lakin mücadele etmeye değer mi? Sevgili dişil, erilin bu konuşması üzerine mücadele etmeye değer mi bir düşün. Olumsuz sürprizlerle karşılaştığımda cesaretimi koruyorum. Zarar görmeden hayatıma kaldığım yerden devam ediyorum. Arkadaşlar bakın ya, pamuk ipliği tutuyormuş zaten, kopmuş gitmiş yani gerçekten. Sevgili dişil, anlatabildiğim kadar anlattım. Şimdi geldik bakalım sevgili dişil, sen ne düşünüyorsun? Eril'e söyleyemediğin her ne varsa. Şimdi beni eriller de izliyor. Sevgili eril, iyi dinle. Şimdi dişil sana söylüyor bunu. Neler söylemek istedin sevgili dişilim? İçinde neler kaldı hemcinslerim? Evet ruh dostlarım, içinde neler kaldı? Ah ah diyor, bana ne aşk verdin, ne maddi manevi cimri oldun, soğuk agresif yaptın bana diyor. Anne ya da üçüncü şahıslarla uğraştım diyor. Beni aldattın diyor ve ben bunu Kaldıramadım diyor. Eğer ki bir kadın aldatması yok ise de ailen öne geçti benden diyor dişil. Ve burada diyor biliyorum sen yeni bir hayat istiyorsun, kendine yenilik istiyorsun, delilik istiyorsun. Bak zaten en başından beri seni tutamadım diyor. Sen delikanlı, deli, deli bir insandın. Ben seni tutamadım zaten en başından beri diyor benden gideceğinden korktum ve korkulan başıma geldi diyor dişil. Hamilelik var, bebek hayalleri, hamilelik istemiş. Ya da bilmiyorum kilo problemi yapmış olabilir bu eril. Yani ya kendi kiloludur ya bu, çünkü kilolu bir insanı da gösterir. Hani kilolu veya işte bakın bunlar fiziksel şeyler. Çok kilolu olabilirsiniz. Misal ben de balık etiyim şu anda halen kilo veremedim. Ama ve lakin veriyorum veriyorum kilo veriyorum. Bu arada hemen öyle söyleyeyim. Yani burada diyor sen bana diyor layık olmak için diyor 90-60-90 mı olmalıydın acep diyor. Yani böyle ya da diyor senin çocuğun var benim yok. Benim çocuğum var senin yok. Yani anlamazsın beni. Boşandığım için eski eşi gösterir. Veya hala onunla irtibatım var diyor. Ondan sonra evet, yani böyle sevgili dişil bunları hep duymuşsun da sen de öyle düşünüyorsun. Yani bakın hala burada eril beni konuşturuyor ya. Çok acayip bir şey. Eril'in konuşmak istediği ne çok şey varmış hala konuşuyor. Ama sen de ona diyorsun ki yani deliymişsin. En başından beri seni zor tuttum. Zaman zaman bana çok zalimlikler yaptın, soğukluklar yaptın. Evet, hayatında bazı giren çıkan ya da oynaştığın ya da flört ettiğin, oynaşmak çok kötü bir kelime, kişileri ben biliyordum diyor dişil. Sana çocuk doğurmak istedim, hamile olmak istedim, hayalini kurdum. Bir yuva istedim ama olmadı diyor. Sen buna diyor müsaade etmedin diyor. Etmemiş. Yani gerçekten buna müsaade etmemiş. Bu da çok kötü bir şey aslında. Evet, şimdi sevgili dişil sen söyle bakalım Eril'e ne diyorsun? Yani bütün bunlara rağmen ne diyorsun? Evet, bazı dişiller ilişkiye hazır değilim diyor. Ya da seninle başladım ama ben meğerse bir ilişkiye hazır değilmişim. Hazırlıksız yakalandım diyor sevgili dişil. Ya da sen böyle dişil erkek sana eril böyle bir şey söylemiş olabilir. Onu burada tekrar ediyorsun. İlişkiye hazır değilim demiş olabilir mesela. Bunun farkındayım diyorsun.
Ben ilişkiye hazır değilim ya da bir kısmısı dişil gerçekten ilişkiye hazır değilken yakalanmış. Seni çok merak ediyorum diyor dişil ya. Başka ne diyorsun bakalım erile, konuş konuş. Ay seni diyor sevmiyorum diyor ama bunu kalpten söylemiyorsun. <laughs> Seni sevmiyorum ama merak ediyorum. Ama ne yaptığını bilmek istiyorum. İçimden artık koptun gibi bir şey bu ya. Seni sevmiyorum. Bunu söylemek de çok zordur biliyor musunuz? Kolay bir şey değil. Evet, ben her şeyi yolunda gibi görüyorum diyor dişil erile. Mutluyum, umutluyum. Her şey yolunda diyor yani. Sen olmadan da ben yaşıyorum diyorsun dişil. Mutluyum. Mutlu olmaya çalışıyorum. Küçük şeylerden de mutluluk duyuyorum ve umutluyum. Bitti. Evet. Başka ne diyorsun bakalım sen? Başka ne diyorsun? Beni hala sevdiğini hissediyorum diyorsun. Bak beni hala sevdiğini hissediyorum. Yani beni deli gibi sevdiğini hissediyorum ben. Senden bana diyor bir enerji geliyor diyor. Böyle sıcak sıcak samyeli gibi bir enerji geliyormuş. Evet, ben böyle bakmadan çekiyorum arkadaşlar buradan. En son öyle bir şey söyledin ki dişil. Küçük yalanlardan bir şey olmaz zannettim ama onlar büyüdü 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 eril diyorsun. Çarptı suratıma diyorsun. Küçük yalanlarına göz yumdum. Göz yumdum ama ne oldu böyle bize? Yani küçük yalanlarına göz yuma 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 başımıza neler geldi? <clears throat> Sen beni mahvettin ve ben artık büyük yalanına da küçük yalanına da göz yummuyorum arkadaşım diyor. Ben göz yummuyorum artık sana diyor. Dişil erile. Ya bıkmışsın çünkü dişilciğim benim. Bıkmışsın. Yani eril beni izliyorsa senin yalanlarına farkında olmuş. Kimse aptal değil. Bir şeyleri böyle bakın. Erkekler biraz bir şeyleri de abartarak anlatır ya. Yani kendinle ilgili, ailenle ilgili, hayatla ilgili yalan söyleyen var ya. Evli olup bekarım diyen var. İki kadına da büyük bir karma yaratıyor kendine ve hastalıklı bir düşünce bu bence. Dürüst söyle bari, değil mi? Hadi bakalım neler neler daha diyorsun. Son sözler. Nefessiz kaldım sen gidince diyorsun dişil. Yani doğaya çıktım. Arkadaşlarımla nekat devremi atlatmaya çalıştım ama daha da çok yalnız kaldım. Yani yalnızlıkla nefes alamadım. Sevgili dişil, nefes alamamışsın yani. Erile bunu söylüyorsun. Evet. Başka neler söylüyorsun sevgili dişil? Üstümü sisler örttü. Ay, gerçekten şuraya bakar mısınız? Aşk acısı çok zor. Allah kimseye vermesin arkadaşlar. Evet. Niyaz ettim, dua ettim. Ay şuraya bakar mısınız? Gerildim yani. Sevgili dişil, erilin bin katı kötü etkilenmişsin. Çünkü diyorsun ki nefes alamadım.
Üstümü sisler örttü. Hep dualar ettim, hala ediyorum. Ritüeller yapıyorum. Allah'a dua ediyorum, gel diye diyorsun. Başka ne diyorsun? Senden bir sinerji hala alıyorum diyorsun. Yani bazı şeylerin bitmediğini, senin güvenli bir insan olduğunu, bana güven verdiğini ve bitmediğini göstermek adına diyorsun. Hala ben devam ediyorum diyorsun. Beklemeye ama bir ay, dişil bir ay bekleyeceksin. Başka neler söylüyorsun? Şu erili şaşırt dişil biraz. Gerçekten sen o kadar güzel konuştun ki. Evet, çok seviyorum seni ama elimden bir şey gelmiyor. Çünkü sen duvar örüyorsun. Duvar örüyor. Bir kat örmüş, bir kat daha örüyor. Ben de söyleyeyim hislerime göre sevgili dişil. Yani çok beklenti yapma bu erilden. Hala seviyorsun. Yani seni sevmiyorum dedin ya demin. Ben ona hiç inanmadım ki. <laughs> Evet. Ay ben hep sevilmek istediğim gibi sevdim diyor. Yani dişile bakar mısın? Beni benim gibi sev istedim. Çok sev istedim. Sen benim anlayışıma göre sevmedin beni diyor. Yani peki dişil, sende başkalarına karşı bir ilgi oldu mu? Bu soruyu açacağız. Hiç kavuşamayacağımızı zaten içimde bir his vardı. Bu sevgimi değiştirmedi diyorsun dişil. Yani erile diyorsun ki hiç kavuşamayacakmış gibi bir yani his olduğu halde içimde bu benden bir şey eksiltmedi ve ben seni hep sevdim diyorsun. Peki sorumuz neydi? Sende başka birilerine karşı böyle bir ilgi oldu mu? Aa, yani acıyla yaşıyorum, ne ilişkisi diyor. Yani acıyla yaşıyorum, acıyı seçtim, bunu öğrendim, acıdan geçmeyi öğrendim. Ama bazı dişiler de mantık yapmış. Yani bu bana uygun değil demiş, yani denk değiliz demiş. Acıyla severek ayrılmış bazı dişiller. Kendi ayrıldıysa ama şimdi giden erilse eğer acıyı da hüznü de zaten sana tattırmış dişil ve sen diyorsun ki ya ne yapayım artık, yani acıyla da beslenmeyi öğrendim. Ay bu hiç güzel bir şey değil. Evet, incitmeden, yormadan sev beni. Ay ne kadar yorulmuşsun dişil. Ne kadar üzülmüşsün. Yani incitmeden, yormadan sev beni. Karşılıklı konuşturma nasıldı ama inanılmazdı biliyor musunuz? Yani böyle tüylerim havaya kalktı gerçekten. Yani bu çok böyle bunu eşine de diyebilirsin, evli olduğun kişiye de diyebilirsin. Bak acıtmadan, incitmeden sev beni diyorsun. Yani senin derdin onun flört olması, başkalarına gitmesi falan filan da değil yani. Sadece seni çok sevmesi, senin onun sevdiğin gibi sevmesi, incitmeden sevmesi. Hadi bakalım son olarak evren sana ne diyor dişil yani? Bir bekleme bir ay dedik ya yani. Çok az verdim çünkü gerçekten. Aa, dışarıya doğru.
Bakar mısınız? Evren sana diyor ki sen diyor bir değişim, bakın kartın üstünde kaldı. Bir değişim, kelebeğin kozadan çıkması gibi değişeceksin. Çok değişeceksin. Yani bunu belki sen istemeyeceksin. Bak şimdi. Yenilenen içsel enerjimle yıldız gibi parlıyor, iş ve aşkta yükselişe geçiyorum. Şan şöhret, yıldızlaşmak, yenilenen içsel enerji, bazen veda, nekahat devresi, acılardan kurtuluş, iyileşmek, içinde öfke ve kini barındırmazsan çok güzel şeyler geliyor. Ve olumlamayı bir daha okuyalım. Yenilenen içsel enerjimle yıldız gibi parlıyor, iş ve aşkta yükselişe geçiyorum. Arkadaşlar bu sizin farklı kişiyle iş ve aşkta yükselişe geçtiğinizi anlatıyor sevgili dişil. Ve burada evrenin sana mesajı net geldi, şifalanıyorsun. Yıldız şifa demektir. Yani kesinlikle bak burada acılardan kurtuluş, acılara veda. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Gerçekten çok güzel bir açılım oldu. İnanamıyorum konuşulanlara. Yine bunu sık sık yapacağız ve aklımdaki kişi videolarını lütfen izleyin. Yalnızlar, sizler de kendinize bir pay çıkarın ya da geçmişteki bıraktığınız insanlara ve daha yeni gelecek olanlara daha farklı davranın. Hoşça kalın. Takipte kalmayı, beğeni yapmayı, asla ve yorum yapmayı unutmayın, olur mu? Hoşça kalın.